Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kanala hoş geldiniz öncelikle. Kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Artık Murder of Souls'ta sona yaklaşmış bir durumdayız. Kiliseye tekrardan geldik. Hatırlarsanız bir önceki bölümde müzeye gittik. Artık yavaş yavaş bir şeyler öğreniyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Cops and criminals get used to red and blue flashing lights.
Hmm. Tatlımı da yedim. Devam ediyoruz.
Even after you get numb to them, sometimes they still chill your bones. You can get that feeling that this time they mean something personal.
Şimdi artık bu Forever'ın dediğine göre gideceğimiz son yer. Buradan sonraki bölüm final bölüm. Yani finalden önceki son çıkışımız arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha.
Thank God you're okay.
Oğlum bak bu kız her yerden çıkıyor.
No, no, Joy, Joy, don't!
Lan katil bu kız mı yoksa?
Damn it!
<laughs> Şu an aşırı merak ediyorum Forever sen böyle deyince. Aşırı merak ediyorum.
Lieutenant, caught her sneaking up the side staircase. Says she's a friend of the priest.
Aha kızı yakaladılar.
Where's Father Macaulay? Is he all right?
Just put her in my car. I want to interview her myself. And somebody remind Broyles that the door's not going to watch itself.
Yes, sir.
It's a simple question, please!
Take it easy on her.
Hey, anybody find Baxter yet?
Nope. Went to the station, drove by his place, nothing. You know, there's definitely something wrong here.
Merakla bekliyorum şu an.
I mean, honestly, have you ever seen anything like this?
Half this stuff feels like a goddamn riddle.
Reis şimdi ben bunun olduğunu düşünüyorum.
I don't know.
Çete Fore diye biri de yok.
It almost seems so demented.
Bu çocuğun hayali arkadaşıyla ne yapacağız biz?
Demented.
<laughs> Ulan ne adamsın.
I gotta find this crime scene before they cart away all the evidence.
Abi gruba ekle. Şu an olmaz. Şu an. Hani lan yoktu Forever. Oğlum içerisi şey kaynıyor. Ya bura gene şeytan kaynıyor ya. Ben yukarı çıkacağım ama bir dakika. Bunlarla bir işimiz yok lan, biz yukarı çıkacağız galiba. Evet, şu an hikaye yapıyorum ya. Akşam şey yaparız. Ha. Kabul edin, çok güzel geçtim. Net olarak çok iyi geçtim. Heh dayı gel. Yok yok. Dayının içine girdim. Tamam. Yaz yaz. Sıkıntı yok. Tamam. Dayının içine de girdim. E biz buraya gelmiştik.
E biz buraya geldik daha önceden. Hatta burada kediydik. Hatırlıyor musunuz? Biz burada kediydik. Heykellerden bir tanesi yıkılmış. Hmm. Oha, kızın üstüne yıkılmış lan.
Iris.
Bir dakika. Şöyle şunu bir analiz edelim. Çan. Çan. Çan nerede? Broken window. Geç broken window. In the blood shot. Dead. Suicide. Suicide miydi lan? Suicide değildi. Çan çan. Çan. Çanın İngilizcesi ne? Sweet stone. Yes. Shot. Yok. Bir dakika, olmadı. Ee, ondan sonra Sweet Stone dedik. Strong o da değil. Ee, bir dakika. Tamam. Ee, Sweet Stone Activate date. Curse date. Evet. Sonuncu kaldı. Improvement weapon. Yeah. Dayı burada. Dayı bunu bunun üstüne etmiş, kırmış. Pekala. Dayı neden bunu yapıyor? Ben hala bunu çözemedim. Aa, şurada da bir şey var. Hmm. Brute force. İtmiş yani. Hala beş. Evi bir şey. Geç. dört yazmış. Çocuk demiş kan var. Kafasına vurmuş galiba. dört dört de. Bence bu iş. Ana. Abi bu bizim kankamız olan polis ya. Ben eminim. Ama çok zayıf lan bu. Bu çok zayıf ama ya. Ay niye öldürürsün bir insanı böyle? Teyze de ölmedi ha.
No, please. I, I, what do you want?
Hadi lan oradan.
Stop, please, stop, please, stop, please, stop.
Oha.
Damn it. If she'd stayed at the hospital, she'd still be alive.
Don't hold too tight to what's keeping you here. Just remember, this wasn't your fault.
I'm sorry.
Kızı da öldürdü.
What else did he do here?
Yukarı çıkacağız. Kedi medi lazım bize gene. Hayır, ben... Bu kediyle nasıl çıkmıştık? Zınklar mıyız? Hayır. Oğlum biz buraya kediyle çıktık lan. Peki biz oraya nasıl çıkacağız? Mevzular kapı açık karşıda ha. Oy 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 oy.
Shit.
Mekana bak. Kan gövdeyi götürmüş lan. Ne oluyor oğlum? Oh shit bebeğim.
Wait, you're still with us? You, you just stopped talking.
Bu kadında bir şeyler var. Tamam, bundan öğrenebiliriz. Buraya bir analiz edelim. Bizim kız burada. Need help. Ee, scared. Falling. Arrogant. Aa, yemedi. Arrogant yemedi. O zaman o zaman scared, korku. Korkmuş yani. Scared dedik zaten. Falling. Kız korkmuş. Kaçmaya çalışıyor. O sırada bu dayı gelmiş. Dayıyı öldürmüşler. Twisted. Sonra bu teyzeyi öldürmüşler. Teyzenin yanında çatal bıçak takım var. Yemek yiyordu herhalde. Ona. Bu dayı, bu teyzeyi öldürmüşler. Ona. Teyze içiyormuş. Oh yemekler. Bıçak var burada. Bu tarafta bir şey var mı? Başka ne var lan? Dayı camdaydı. Bu camdan kaçtı. Peki. Bilmediğimiz başka ne söyleyebilecek? Kız. Selamun aleyküm. Şimdi bize dayının kaçması önemli. Yemedi. Pekala. Amcayı öldürmesi, o da yemedi. Şu. Yeah. Çözdük.
That girl was running away. That's who he's after.
Şey kaçıyormuş. Kız kaçıyormuş.
Not the rest of us.
Pekala.
We have cocktails already.
Okay, all right, everyone, let's get this picture. We've got to get to the reception now. Everybody in.
Let me through!
Hey.
Oh,
She all right?
Oh,
Hey, wait, hey, slow,
Peki o arada bizim kız neredeydi?
let me go. Let me go.
slow down, slow down.
He's he's here.
Look, you need to back off.
Oha lan! E kızın bacak gitti.
No. No, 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 no. They, these weren't Norma Bell killer murders. These people were just in the way. He was after Iris. I wonder if there's more evidence in Joy's room.
Joy'un odasında bunların hepsini gördük diyor. Pekala. Teyzeyle bir işimiz kaldı mı? Yok. Ben gidiyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar aşağı iniyorum da. Aha. Ha, collection. Pekala. E ben şunu nasıl çalıştıracağım? Pore. Dayı burada. Tamam da. Dayıyı ben oraya nasıl göndereceğim? Peki biz buradan sonra ne yapacağız? Belli ki bu dayıyla gitmeyeceğiz. Burada da odalar var. Katil nerede? Kızın odasında dedi. Katilin nerede olduğunu nasıl bulacağım lan? Burayla ilgili bir şey kalmadı diyecekken çıktı.
Hmm. Olayların hepsini çözdük. Bir şey kalmadı. Odayla ilgili bir şeyimiz kalmadı. Sanıyorum. Kızla aşağıda nasıl konuşacağım lan? Tamam, kızla konuştuk ya. Kız çekti gitti. Ruh oldu gitti. Tamam da polisten oraya nasıl geçeceğiz? Ha, gördüm gördüm kızın atladığını gördüm. Kız aşağıya buradan atladı. Yo, dayı atlamadı. Burada atladığımız bir şey mi var? Kız atladı, bacağını kırdı sadece, onu gördük. Atladığımız bir şey mi var ya? Ee, aşağıda bir iki var ama. Bir dakika. Dörtte bir burada. Aşağıda bir ikiye bakamadık biz. Bak şu. Bak bu. Yes. Dayı buradan da camları kırmış. Aşağıda olay devam ediyormuş ya. Pekala. Ee, takıldık.
Dayı pik diyor. Tekrar yukarı çıkıyorum. Son kez. Kızın odasıyla ilgili bir şey söyledi ya. Bak heh burada ya. Heh.
Oh, no.
Aa, şeyi öldürmüşler lan. Ee, hocayı öldürmüşler.
Man, I hope I don't have to worry about you.
İmamı öldürmüşler.
Why was the killer here?
Oo dur dur. Ha dayı onu koruyayım demiş.
He died trying to protect Iris. I'm sure that won't make it sting any less for Joy. Damn it.
Bu küçük kızda bir şey var ya. Cam yok. Analiz. Pekeli. Aha kedi. Ulan bir tane kedi de görmüş. Pekala. Ee, burayla alakamız yok. Oğlum geldim ben size o kadar. Aşağı gelin dedim. Kimse gelmedi. Siz, sen bugün hiç gelmedin ki. Gelseydin oynayacaktım ben. Onlar için yayına gelmeniz lazım. Yakaladık. Konuyla alakalı iki tane daha belki ihtiyacım var. Peki bu dayı. Dayı burada öldü de. Burada ne oldu? Aa şurada bir şey var.
Vallahi. Heh, olay çözüldü.
But I don't think she's the most ideal roommate. You know, a little rough around the edges, but I'm sure you'll like the room, and in time you'll both get along really well.
Kedi içeri geliyor.
Don't worry, I can get along with most anyone.
Excellent. Well, this is the room. Here we are.
Father? What's wrong?
Dayı neden korkuyor ki?
Go, go.
Oğlum Malonat sikim bakmaya girdim ben. Dayıya bir koyuyor, dayı ölüyor.
Killer came here looking for Joy, but took out Iris instead. This is a friggin' dead end.
Hayır anlamadım, her şey dönüp dolaşıp Joy'a geliyor ha.
So where's Baxter? If he's not here, he's got some explaining to do.
Aha kedi.
Well, what about you? You see anything? Hmm?
Abi hadi Allah'a emanet, ben çıkıyorum.
Öpüyorum seni Tesla.
Bye.
Nereye gitti lan te o? Kedi nereye gitti lan?
Easy, kitty. Easy, easy. It's your old buddy Ronan.
Aha.
What the hell was that? The killer dropped something in the vent. Maybe the cat can help get to it.
Hmm, kedi gel. Yok. Go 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 go.
Thanks for the help.
Anahtar. Nerenin anahtarı lan? Türkçe yaması yok oyunun ya. PlayStation'dan oynuyorum ya. Bende yok ama oyunun normal Türkçe yaması vardır muhtemelen.
I know that house.
Aynen bu evi biliyoruz. Lan church değil. Lan şu şu şu. Karıştırdım. Hayır. Bu da değil. Bu da değil. Evet bu.
That's it. The killer's hideout. I need to get to Judgment House.
Aynen.
Ne oluyor ya? Aşağıda dayı var ya. Yakından mı? Ya öyle adamı bug'da bırakır. Güzel. Nasıl ama bug'da bıraktım onu? Eyvallah dayı. Ee, hiç vallahi bu şeylerle uğraşamayacağım. Şeytanla meytanla uğraşamam reis. Ben gidiyorum. Judgment House'a gidiyorum. Evet. Gençler bir sonraki bölüm artık final bölümü. Artık artık finale doğru go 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 diyoruz. Zor bir bölüm mü olacak?
Do some ghost thing and get me out of this. Come on.
Trust me. You're better off this way. The killer was after you.
Right. Oh. What happened in there?
Ya ben bu kıza güvenmiyorum. Ben bu kıza güvenmiyorum.
And he didn't suffer.
Beş hayalet var.
You're lying.
Dip dibeler uğraştırıyorlar.
He died protecting innocent people. That's all you need to know.
Ha, bakacağız şimdi.
He died because of me.
Hey. You know, pleading insanity isn't gonna help you much on two counts of trespassing and failing to escape.
Bu dayı ya.
So you can drop the crazy act, all right?
Bence katil bu dayı.
Rex, man, give her a break.
You have anything to say for yourself? No? That's what I thought.
Bence bu dayı.
We'll figure out what to do with you at the station.
Why does this keep happening to me?
Son iki yer mi?
Joy, tell him what we found.
Hani lan son bölümdü?
They need to know it all. You gotta find a way to convince him.
Where are you going?
The killer left a clue about the ancient mansion we saw at the museum. Tell Rex about that too. It's probably the killer's place.
Aleykümselam Vanedem, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Okay, I'll try.
Pekala. Hmm. Evet. Sevgili YouTube, bir sonraki bölümde artık finale doğru yürüyoruz. O eve gideceğiz. Katilin kim olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Ben muhtemelen bu şerefsizden şüpheleniyorum ama hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, çanı açmayı unutmayın. Bay bay.